Herkese mutlu geceler diliyorum. Futbol Biz'e hoş geldiniz. Futbol Biz'de Galatasaray'ın Lokomotiv Moskova karşısındaki mücadelesini sizlerle birlikte analiz edeceğiz ve konuğum yine Basit Oyun YouTube kanalı sahibi Doçent Doktor Alper Peker. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alper abi, merhaba.
Selamlar hocam. Beklediğimizin aslında biraz daha, yani beklediğimiz gibi geçti maç bir sıfır, bir sıfırdan sonra ama ikinci yarı Lokomotiv Moskova topun topa sahip oldu ve çok daha mücadeleci, daha koşan bir Lokomotiv Moskova vardı ikinci yarı itibariyle.
Hı hı.
Buna rağmen Galatasaray yine pozisyonlar buldu. Yani iki sıfırı, bu aslında şunun özeti. Bu tarz maçlarda iki farklı galibiyeti bulamayınca rakip her an gol atabiliyor.
Tabii.
E, aslında maçın geneline baktığımızda bizler üzüldük berabere kalmasına.
Aynen.
Ambiyans çok iyiydi. Galatasaray rüzgarı arkasına almıştı. Ama o tecrübe, e, işte bitiricilik e, ya da e, karar verme kalitesi, yine aynı şeyden bahsedeceğiz. Yani e, Mustafa Muhammed şöyle topun üstüne bassa, kafasını kaldırsa, hani şöyle bir düzgün verse ya da e, işte Halil İbrahim Dervişoğlu orada biraz daha sakin olsa, son vuruşu yapabilse. Onun dışında e, yani aklıma birçok pozisyon geliyor. Galatasaray aslında e, üç dört fark bulabilirdi ama e, maç bir bir bitti.
Hı hı.
iki bir de bitebilirdi. Galatasaray yenilebilirdi. E, bire bir Muslera çıkardı bir tane.
Aynen öyle.
Kornerden gelen pozisyon biliyorsunuz. Orada da yine bir e, Muslera, tam bir Muslera kurtarışı ama yediği golde de Fernando Muslera biraz dağıldı.
Evet. Hı hı.
Yani orada e, öne doğru çıktı. Tabii o zor bir top.
Hı hı.
Yerden böyle sert iyi bir top. Ve François Kamara da e, golü attı. Aslında oynaması şüpheliydi. E, ama e, oyuna girdi ve golü attı.
Evet.
Maçı nasıl e, buldunuz hocam? Galatasaray'ı nasıl buldunuz? Genel bir değerlendirme alalım.
Şöyle sö- evet, şöyle ben Hı hı.
Chat akınca da chat'ten biraz e, yorumları gösteririz. Buyurun.
E, Bana göre özellikle ilk kırk beş dakika Galatasaray sezonun en iyi futbolunu oynadı. Hem defansif anlamda hem ofansif anlamda hem oyunu merkezden oynama anlamında gayet başarılıydık. Kenarları kullanma anlamında özellikle Cicaldau, Morutan ve Berkan üçlüsü merkezde çok iyi mücadele ettiler. Yani daha doğrusu takımın tamamı çok iyi mücadele etti. Sadece, e, takımın bir tık gerisinde, e, Feghouli kaldı mücadele, ikili mücadele anlamında. E, onun dışında takım tamamen bence çok iyiydi. Özellikle dediğim gibi Morutan, Berkan ve Cicaldau merkezde inanılmaz derecede ikili mücadele kazandı, alan kapattı, rakibi takip etti. Çok Morutan çok yani ekstra o bölgenin oyuncuları, yani o tip bir oyuncu için çok ekstra defansif görev yaptı. Ee, Halil, Halil ve Kerem yine, e, topun ön alana taşınmasında, e, hızlı çıkışlarda gayet başarılıydı. Sadece son, e, paslarda, üçüncü bölgede final paslarında biraz daha dikkatli olabilse Kerem ve Halil çoktan ilk yarı belki iki üçü bile bulabilirdik. E, onun dışında savunma dörtlümüz gayet başarılıydı bence ilk yarı özelinde. E, iki stoperimiz çok olağanüstü oynadı. E, net bir şekilde inanılmazdı. Marcao özellikle, yani ki, tabii ki Nelson da iyiydi ama Marcao çok ekstra bir performans gösterdi bence.
Ee, dediğim gibi gen-, şey, hani yayın, ben kendi, e, bir yayın yapmıştım maçtan önce de, orada da söylemiştim. Feghouli tarzı oyunculara, e, yani, e, diğer takımın geri kalan on oyuncu ondan kaynaklanan defansif açığı kapatıyorsa, kapatabiliyorsa Feghouli gibi bir oyuncu top ayağındayken, e, final paslarını verebilir, e, gol vuruş yapabilir diye. E, eğer takım bunu kaldırabiliyorsa tercih, hocanın tercihidir demiştim ki Feghouli de, e, aslında takımın diğerinin o ilk yarıda göstermiş olduğu Feghouli'den kaynaklanan, e, defansif açığı kapatan şekilde yüksek eforla oynamasının, e, diğerlerinin oynamasının meyvesini attığı golle, e, Galatasaray'a vermişti. İkinci yarı baktığımız zaman tabii ki beklenen bir şey. E, yani Moskova'nın biraz daha önde, biraz daha ofansif oynayacağı, e, beklenen bir şeydi. Çünkü zaten ondan da son şansıydı. E, bizi yenmek için oynama, oynamaları gerekiyordu. E, orada biraz baskı yedik. kırk beş ile yetmiş beş arası, yetmiş arası. Yani top biraz daha rakipteydi. Daha fazla rakip atak yapan pozisyonda. Biz biraz topun gerisinde kaldık ama ona rağmen iyi savunuyorduk. Ki, e, o yediğimiz gole kadar. E, bence o böl-, o, e, periyotta kırk beş ile yetmiş arası, e, bence hamlelerde biraz geç kaldık. Biraz daha erken, e, özellikle Feghouli'yi çıkarıp bir de merkeze, e, veya Taylan veya Emre Kılınç hamlesi gelseydi ikisinden birisi, böyle topun bizde kalmasını sağlayabilseydik, biraz da oyunun momentumunu, hızını düşürebilseydik, e, dolayısıyla orada biz, e, oyunu tutabilirdik ama, e, oyun sürekli yüksek tempoda devam etti.
Evet.
Oyunun hızını düşüremedik. Topun bizde kalmasını sağlayamadık o bölgede, o şey, o periyotta.
Hı hı.
Golü yedikten sonra, e, Galatasaray bence iyi reaksiyon verdi yine. E, yani iki biri bulacak çok net pozisyonlar yakaladık ki hatta kırk beş ile yetmiş arasında da bir tane, bir iki tane pozisyon yakaladık. Feghouli'nin bir tane çok net pozisyonu var. Cicaldau orada iyi, daha garanti, daha yerden, daha tek vuruş yapabil-, yapılabilecek bir top veremedi. Verseydi belki Feghouli o topu ka-, o pozisyonu kaçırmazdı. Sa-, soldan sağ ayak içiyle vurup üstten avut attı.
Evet. Ya o vücudunu kapatamadı, e, o topa çünkü zaman da yoktu zaten.
Hı hı. Evet.
Yani, e, çok kötü bir top değildi ama hani vuruşa, hani gel bana vur şeklinde değil mi? Vuruşa, e, çağıran bir top değildi.
<chuckles> Evet.
Hı hı.
Evet, orada biraz daha Cicaldau'nun daha yerden net bir vuruş yapılabilecek bir top bırakması gerekirdi.
Hı hı.
Dediğim gibi bir birden sonra biz çok daha iyi pozisyonlar bulduk. iki biri yakalayacak, e, net pozisyonlar, üç dört tane pozisyon bulduk. Final paslarında yine dikkatli değildik. Özellikle Muhammed'in ikiye bir, e, pozisyonunda daha önce, daha yani bir dokun, topu aldı, dokundu. Yani ikinci de çok net ayak içiyle daha erken, e, Halil'in önüne doğru yuvarlayabileceği bir pozisyondu.
Halil'e bırakmalıydı. Evet.
Orada biraz geç kaldı.
Hı hı.
Yani netice olarak şunu söyleyebiliriz. Evet, maç bir bir bitti ama Galatasaray dediğim gibi bence sezonun en iyi oyununu oynadı. Hem ofansif anlamda merkezden oyunu oynama, üçüncü bölgede defa-, rakibin defans blokları arasında kısa paslaşmaları iyi yapan, merkezden, e, iyi hücum yapabilen ve ikili mücadele anlamında, e, rakibe sahanın her bölgesinde tepki koyabilen, onun dışında da, e, ön alanda iyi baskı yapan bir Galatasaray vardı.
Evet.
E, ben açıkçası beğendim Galatasaray'ı.
Hocam, e, biz Galatasaray aslında Lokomotiv Moskova maçı, yani Lokomotiv Moskova deplasmanından döndükten sonra biz eleştirmiştik ve eleştirdiğimiz için Galatasaray'ı eleştirilmiştik.
E, hatta işte, e, birçok yani taraftar izleyenler yani niye öyle diyorsunuz, doğru oyundu falan diye ama yani burada mesela Galatasaray evinde bir puan aldı.
Hı hı.
E, ben de sizin söylediğiniz gibi bu oyunu kesinlikle daha çok beğendim. Özellikle, e, ikinci yarının belli bölümlerini, ilk yarının belli bölümlerini. E, ve şunu söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Şu ana kadar gördüğüm en iyi altı numara performansıydı Berkan'da.
Evet.
Savunma geçişleri de dahil.
Aynen.
Mesela Van Aanholt dağıldı, hemen içeri girdi. E, Marka açılınca hemen oraya girdi.
Tabii.
Ya da işte Marka açılmadı, o Van Aanholt kaymaları yaptı.
Hı hı.
Orada, e, yani Berkan açısından baktığımızda çok doğru bir maçtı. Marka zaten formda. Marka böyle gidecek belli. Yani, e, bundan sonra üstüne ancak koyarak gider. Victor Nelsson'ı çok beğendim. E, yalnız maç genelinde de yani şu maçta da ve daha önceki maçlarda da eğer Galatasaray beklerinden biraz daha katkı alabilse bu maçı kazanırdı.
Hı hı. Evet, evet. Yüzde yüz.
Özel, yani ofansif olarak beklerinden biraz daha, özellikle DeAndre Yedlin kanadında çok iyi niyetli oynuyor ama, e, yani çıkışlarda iyi değil. Oyunu çeviremedi Galatasaray. Yani Cicaldau'yu Fatih Hoca Van Aanholt'u aldı kenara. Çok büyük bir ihtimal. Ya oyunu çevirin dedi çevirmeniz gerekiyorken. Şöyle hafif sakin, hani kafanı kaldır çevir dedi.
Hı hı.
Ondan sonra Galatasaray zaten golü buluyordu. Ee, birdenbire kanat değiştirince.
Evet.
E, çünkü niye oluyor? Diagonal toplarla oyunu çevirince rakibi çalkalayabiliyorsun. E, bu tarz bir rakibi de. E, ve Lokomotiv Moskova'da evet bir gol buldu ve golü bulduktan sonra oyunu iyice yavaşlattılar. Ve e, buradan bir puanla alıp gitmek istediler. Maalesef sizin de söylediğiniz gibi ileri uç oyuncularımızın beceris-, beceriksizliğinden dolayı Galatasaray iki puan bırakmış oldu ama e, maç genelinde gerçekten de e, iyi bir maç, heyecanlı maç izledik. E, onu söyleyebiliriz.
Çok keyifli bir maçtı, evet.
Çok keyifli, kıran kırana bir orta saha mücadelesi de oldu. Özellikle Maradishvili, Beka Beka, işte oraya e, Zmaledinov da giriyor e, ve kıran kırana mücadele oldu.
Hı hı. Hı hı.
Biraz yorum okuyalım. Ondan sonra e, oyuncu oyuncu gidelim hocam. E, Mustafa Kanlıoğlu iyi yayınlar demiş.
Tamam.
Aref Galatasaray bin dokuz yüz beş iyi yayınlar diliyor. E, Galatasaray elinden kaçırdı Lokomotif'i. Adamlarda pek bir şey yoktu demiş. Doğuş Dinç. Şöyle söyleyeyim, yani, e, aslında çok mücadele ettiler. Gerçekten de. E, bir puanı onlar açısından biz hak ettik demiş olabilirler mücadeleden dolayı ama Galatasaray'ın kaçırdığı pozisyonlar, hele yani ikinci bölgeden üçüncü bölgeye bazen böyle beşe üç falan çıkıyoruz. Yani orada hemen üçe iki, ikiye bir yakalayabilirsin.
Evet, evet.
E, zaten Mustafa Muhammed örneği de onun en somut örneğiydi. Aras C G L Z N demiş ki selam güzel insanlar, iyi yayınlar. Maça gelirsek amatör ve tecrübeli futbolcuların E, şut farkını seyrettik.
Şut farkı demek herhalde.
Şut farkını seyrettik demiş. Ee, hani Sofiane Feghouli'nin attığı golle e, Halil İbrahim Dervişoğlu mu diyor.
Hı hı.
Aslında Halil çok kötü, yani inanılmaz bir gol atıyordu.
Evet.
Dikkat ettin mi?
İyi vurdu.
Yine, yine uzak köşeye ama yine işte bak o tecrübeden dolayı mesela Sofiane Feghouli de daha uzak köşeye deneyebilirdi.
Evet, iyi vurdu.
Denedi ilk vuruşta, ikinci vuruşta e, işi çözdü.
Hı hı.
Gerçekten de çok güzel. Orada yalnız Halil İbrahim Dervişoğlu'nun yıkılmaması, topu söküp alması, yani oraya yere düşüp sarı kartı alabilirdi.
Hı hı. O gol tabii ki.
Yani o gol Halil İbrahim Dervişoğlu'na yazar.
O gol Halil'in. Tabii tabii. Orada direkt Halil'in yani orada topu, e, ikili mücadeleye girip saklaması, götürmesi, vermesi yani o tamamen Halil'e yazar.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Fatih Hoca ne yapıyor bilmiyorum demiş Yahya da. Ee, bir telefon aç sor hocam nasılsın, ne yapıyorsun diye. Ee, Fatih Hoca, yani ben Fatih Hocalık çok fazla bir şey e, görmüyorum Yahya'cığım bu maçta. Ee, şöyle bir şey Fatih Hoca, ha, belki şunu diyebilirdin. Sofiane Feghouli'yi işte ellinci dakikada atsaydı oyundan ya da Halil İbrahim Dervişoğlu'nu çıkarsaydı e, ya da Morutan'ı çıkarmasaydı. Yani bunlar hep söylenebilir maç bittikten sonra ama Fatih Hoca genelinde bu maçta çok fazla eleştirecek bir şey görmüyorum. Ee, siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani Fatih Hoca bence takımı iyi hazırlamış. Gayet takım iyi oynadı ama ben sadece şunu eleştiriyorum Fatih Hoca'da.
Hı.
Yani Fatih Hoca derken teknik heyeti yani. Fatih Hoca da teknik heyetin başı olduğu için o, e, dolayısıyla kırk beş ile yetmiş arası bence bu illa kenardan birini sokmak manasında değil. Mesela Halil'i gerekirse, e, Berkan'la Cicaldau'nun yanına doğru biraz daha yaklaştırabilirdi.
Evet.
Kerem'i öne doğru forvete atabilirdi. Tek forvet gibi. Hani, e, sonuçta hızlı hücumlarda koşucu bir oyuncu. Yani merkezi biraz daha güçlendirmesi lazımdı bence. Topun bizde kalması açısından.
Yani işte yani şöyle bir Elneny gibi, Diawara gibi, e, bunu hep söyleyince eleştiri de alıyoruz. İşte e, Melo gibi arkadaşlar bu tarz dirençli, topsuz oyunda gerçekten de hem stoper arasına kaymaları yapabilecek, hem Berkan'a o e, işte topla rakip arasına girerken orada e, bir partner olarak hem Berkan hem Cicaldau onları rahatlatabilecek bir oyuncu yok. Yani Galatasaray'da. Mesela geçen yıl tamam iyi kötü bir Etebo vardı mesela. Öyle olunca Etebo'yu alıyordu Fatih Hoca. Orta saha bakıyordu ki düşmeye yakın. Hatırlıyorsun değil mi hocam? Etebo'yu sokuyordu oyuna.
Evet.
Yani şimdi tamam Etebo'nun hiçbir şeyini birçok pozisyonda beğenmiyorduk ama yani o profilde bir oyuncu da yok. Zaten açıklamalar yapıldı. Kesinlikle bir altı numara alınacak. Ee, <coughs> Pardon. Galip Urgun demiş ki iki puanı bıraktık. Fatih Hoca eskiden altmış dedim mi hemen oyunu okuyup değişiklik yapardı. Ama artık yapmıyor oyuncu değişiklikleri. Sizce çok mu geç değil mi? Bunun cevabını verdik zaten. Ee, şöyle bakalım. Alaaddin Devren iyi yayınlar demiş. Muhammed, e, Muhammed'in bencilliği yetti artık demiş. Özellikle o kenar pozisyonda Mustafa Muhammed'e. Ya birisinin Mustafa Muhammed'e ne demesi lazım biliyor musun Alper Hocam?
Hı hı.
Gol atmak zorunda değilsin dostum demesi lazım.
Evet, aynen.
Yani gol at, takım kazansın. Sen de işte, e, takımın kazanmasına asist yap, katkıda bulun.
Asist yap abi. Yardım ol.
İşte, e, fake koşu at, e, golsüz ko-, gol koşusu at, topsuz koşu at. Bir şeyler yap, sağa sola deplase ol. Muhammedliğini yap yani, orada işi çöz. E, Mustafa Muhammed sanki, e, o baskının altında biraz, e, eziliyor gibi.
Evet, eziliyor gibi sanki gol atma zorunda hissediyor kendini.
Hı hı. Evet. Bakalım, e, forvetlerimiz, forvetleri yetersiz yoksa pozisyon mu yaratamıyoruz? Mesut Çaylı.
Pozisyon yarattık bayağı gayet.
Pozisyon yarattık Mesut'cum. Yani forvetlerimiz yetersiz mi? Forvetlerimiz, e, yetersiz değil ama <chuckles> yani, e, istatistik gibi skor üretemiyorlar yani.
Bugün gol atamadık ya öndeki alan.
Gol atamadı, gol atamadılar yani.
Evet.
Şimdi şurada bir Oluyor.
Olabilir. Bazen böyle maçlar da oluyor Alper abi yani. Her takımda oluyor.
Oluyor. Yani işte, e, bugün, e, Tuğberk Hoca'nın, e, bir yayını vardı Uğur Karakullukçu'yla, onu izledim. E, biliyorsunuz Roma'da altyapı hocası.
Hı hı. Evet.
Bafetimbi Gomis'ten bahsetti. Yani inanılmaz bir, e, oyuncu olduğunu, e, çok fazla, e, antrenman yaptığını, hep eksiklerine, e, teknik heyete gidip maçtan sonra konuştuğunu, e, ve otuz iki yaşında işte antrenman bitince işte sol ayak şut çalışması, refleks, e, ne bileyim reaksiyon şutları, işte dönen toplar, bunlara çalıştığını ve inanılmaz bir santrafor olduğunu söyledi.
Hı hı.
Hakikaten de Bafetimbi Gomis gittik, yani gittiğinden beri biz, e, Mustafa Muhammed'le çok ümitlenmiştik ama, e, o biraz, e, ümitlerimizi, e, nasıl diyeyim suya düşürdü. Sence Ocak ayında Fatih Hoca hani bu forvetteki, e, şöyle bir, e, o, kaç maç olacak? yirmi maç, yirmi beş maç olacak. Şöyle bir, e, kağıdı kalemi alıp bunlar kaç gol atmış bu üç oyuncu? Bizim bir işte bitirici bir oyuncuya ihtiyacımız var mı?
Hı hı.
Şeklinde, e, mesela böyle bir Eren Zahavi tarzında bir oyuncuyu, e, alabilir miyiz? Hani örnek olarak veriyorum, profil olarak veriyorum.
Yani olabilir. Bilmiyorum transfer politikası nasıl olur? Tabii ki belki bir Diagne giderse oraya bir transfer hamlesi gelebilir ama ben halen şunda yani Muhammed'in bugün tamam atamadığı paslar var vesaire ama e, ben Muhammed'in düzenli bir şekilde hiç e, yedek kalmadan tamam tamamen oynadığı takdirde yani bugün kaç maç oldu şu ana kadar?
Hı hı. İstikrarlı bir şekilde oynamasını istiyorum.
yirmi maç oldu, yirmi bir maç oldu. Bu yirmi bir maçın en az on beş, on altı, on yedisinde Muhammed'in direkt olarak on birde doksan dakika oynadığını düşündüğümüz takdirde öyle bir, e, şek-, yani o şekilde bir süre aldığı takdirde ben Muhammed'in bizim taleplerimizi ve beklentilerimizi karşılayacağına inanıyorum açıkçası. E, ha, bugün girdi yirmi dakika, on beş dakika neyse. Orada bir pas veremedi, bir tane kenardan vurdu, e, adama çarptı mesela ama bugün bence doksan dakika oynasaydı Muhammed bir tane gol yapardı diye düşünüyorum.
Evet.
E, yani bireysel olarak. Tabii herkes katılmak zorunda değil buna ama ben böyle düşünüyorum.
Tabii canım.
Muhammed'in ben, e, düzenli oynadığı takdirde bizim taleplerimizi net karşılayabileceğine inanıyorum açıkçası. Onu söyleyeyim.
Hı.
Ha, Muhammed şu anda dediğin gibi gol atamamış olmanın ve sürekli on bir oyuncusu olamadığı için kendini ispat etme, sürekli o formayı alıp vermeme, e, stresi ve baskısı da yaşıyor ki o yüzden bence sürekli gol atmaya çalışıyor. Hani normalde O, e, on birin direkt oyuncusu olduğuna kendisi de ikna olsa belki, e, o pozisyonlarda biraz daha ne den-, ne denir ona, paylaşımcı davranabilir diye düşünüyorum. Bir de genç oyuncu yani Muhammed de yirmi üç yaşında, sonuçta Mısır'dan ilk defa çıkmış yani çok fazla Avrupa sahnesinde, Avrupa arenasında sahne almamış.
Tabii. İşte.
Tecrübeli diyemeyiz yani Muhammed'e yani.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, deneyimsiz bir oyuncu. Yani şimdi Gomis'in tecrübesiyle Muhammed'in tecrübesi tabii ki bir değil veya işte Muhammed'in tecrübesiyle bir Elneny'nin tecrübesi asla bir değil.
Tabii.
Dolayısıyla yani çok normal yani aslında Muhammed'in bu tip tercih hataları yapması zaman zaman. Bu tip oyuncular yirmi beş yirmi altı yaşından sonra net performansını ne kadar, ne zamana kadar verir? otuz iki otuz üç yaşına kadar net iyi performans verir. Ondan sonrası otuz ikiden sonra kendi çalışma, bireysel çalışma temposuyla alakalı. Mesela Gomis gibi çalışıyorsa kırka kadar oynar, otuz sekize kadar oynar. Ama çok çalışmıyorsa otuz beşte bırakır, otuz dörtte bırakır yani. Ama şu anda bence Muhammed'in direkt en iyi performansının zaten olması çok beklenen bir durum değil.
Evet.
Neden? Avrupa kökenli oyuncu değil. Bu oyuncu Avrupa kökenli bir oyuncu olsa zaten on altı on yedi yaşında bu oyuncular oynamaya başlıyor. Te-, deneyim elde etmeye başlıyor. yirmi iki yaşına geldiği zaman, yirmi üç yaşına artık net mesela Haaland gibi yani. Haaland tabii çok uç bir örnek ama başka şimdi aklıma gelmiyor. Yani net performansını o yaşlarda vermeye başlıyor oyuncular, Avrupalı oyuncular.
Evet.
Ama bunlar zaten Avrupa deneyimi olmayan, şu anda uluslararası seviyede ilk defa o futbol oynayan oyuncu yani Muhammed.
Evet.
Baktığımız zaman bir uluslararası He, evet yani.
Evet. Avrupa Ligi'nde ilk kez forma giydi geçen maçta.
He, Mıs-, şey hariç, Mısır milli takımı hariç uluslararası arenada bir tecrübesi yok bu adamın yani.
Evet, mesela. Tabii.
E, Mısır Ligi de zaten çok üst düzey bir lig değil yani.
Tabii, evet.
Dolayısıyla e, dediğimiz gibi bir de bu baskı vesaire üzerindeki beklentilerin ağırlığı normal yani. Muhammed'i de çok, e, şey yapmamak lazım.
Tabii, tabii.
E,
Çok eleştirmek lazım. Zaten işte hep konuştuğum kadro bu. Yine koydum. Hani, eee, şu şekilde, hani Mustafa Muhammed, hatta şöyle de olabilir hocam.
hı hı.
Böyle ikisi değişmeli.
Evet.
Morutan arkada, Halil Kerem, ikisi değişmeli. Eee, yani, eee, ve bu kadroda sanki ısrar edilmeli. Tabii ki orta sahaya oyunun gidişine göre bu üç oyuncudan birini değiştirip bir orta saha oyuncusu, merkez orta saha oyuncusu sokabilirsin. Zaten, e, bu kadroda sadece Mustafa yerine kim vardı? E, Fatih Hoca'nın başladığı Sofiane Feghouli vardı.
Hı hı.
Sofiane Feghouli çok yetersiz. E, özellikle, e, fizik kalite olarak çok yetersiz. E, ama tabii ki oyun aklında erozyona uğramış hiçbir şey yok.
Hı hı.
Kesinlikle oyun görüşü, oyun vizyonu, e, çok gelişiyor.
Evet.
Zaten bunun gelişmesi için de oyuncuların belli bir yaş, e, sınırı, belli bir tecrübeye gelmesi lazım.
Tabii.
Özellikle orta saha oyuncularının. E, belli istisnalar var ama, e, hani kanat oyuncuların mesela birçok kanat oyuncu Sofiane Feghouli daha önce, e, İspanya'da böyle oynamıyordu. Sürekli J koşusu atıyordu. İçeriye doğru böyle şeyin, defansın arkasına koşu atan, e, kanattan yardıran bir Feghouli vardı. Benim hatırladığım, izlediğim Feghouli İspanya'dayken. Ama, e, West Ham'e geldi. West Ham'de, e, daha farklı. Daha sonra e, tabii ki bir İspanya'ya geri gitti. Galatasaray'a geldi ve, e, Feghouli, Fatih Hoca sanki önümüzdeki maçlarla da Sofiane Feghouli ile başlayacak gibi hocam. E, çünkü, e, iki maç, işte bir asist bir gol. E, Sofiane Feghouli gerçekten de teknik heyeti, e, teknik heyeti ikna etmiş gibi. E, ama, e, şöyle biraz da oyuncu oyuncu bakalım. E, Marcao Nelsson tandemi gerçekten de hem Avrupa Ligi'nin hem de Türkiye Ligi'nin çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Bakın Avrupa Ligi de dahil. E, <coughs> pardon. E, Kerem Aktürkoğlu yine, e, iyi işler yaptı ama, e, bir iki ufak, e, hata yaptı, e, ve, e, onun içinde çok böyle iyi maç olduğunu söyleyemesem de yani birçok yani birebir düellerde biraz daha böyle fizik kalitesinde, e, güçlenmede sanki çalışmış gibi hocam. Biraz daha ayakta kaldı önceki maçlara göre. E, bu arada mikrofonunuz kapalı hocam.
İki, özellikle ikinci yarıda da hava toplarında da iki, üç, dört tane net hava topu aldı. Çok, e, evet, evet.
Hava topu aldı sol kanatta. Evet.
Yani onlar da hı hı.
Çizgide, orta saha çizgisinde. Orta, orta saha çizgisinde or-, orada. Bu arada da maçlar devam ediyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, gerçekten de devam eden maçlarda Leicester bir, Sparta Moskova bir. Sparta Moskova bir. E, Royal Antwerp sıfır, Fenerbahçe üç. Marsilya bir, Lazio iki oldu hocam.
Lazio öne geçti. Wow, iyi.
Evet, Lazio öne geçti. Marsilya bir, Lazio iki. Galatasaray'ı en çok ilgilendiren, e, tabii ki olay. E, Kızıl Yıldız sıfır, Midtjylland bir, Sparta Braga üç, Ludogorets bir, Bayer Leverkusen iki, Real Betis sıfır. E, onun dışında bakıyorum Dinamo Za-, Dinamo Zagreb iki, e, Rapid Wien bir, e, Ferencvárosi <laughs> e, bir, e, Celtic üç. İsmini bile söyleyemedim. Bilmiyorum nerenin takımı. <laughs> Ben Avrupa Ligi'ni o kadar büyük Macaristan'ın takımı.
Şey, Macaristan'ın, Macaristan. Hı hı.
<coughs> Pardon. Şimdi tabloya da baktığımızda Galatasaray'ın şu anda, e, eğer böyle biterse maçlar Galatasaray'ın grubunda Galatasaray sekiz puanla lider. E, ikinci Lazio yedi puanla, e, ve Galatasaray'ın da Lazio ile maçı var.
Lazio yedi yapacak. Çok sıkıntı olacak.
Yani Lazio çünkü arkadaşlar bakınız deplasmanda olacak.
Deplasmanda olacak.
Bu maç çok önemliydi. Şundan dolayı önemliydi. Yani kazanmak çok önemliydi. Grup, e, grubu birinci bitirme adına. E, hem Marsilya maçı da zor. Yani artık her maç zor. Bakınız Lokomotiv Moskova da öyle. E, Galatasaray e, deplasmanda Lazio maçına gidecek. Çok kritik bir maç. Ama e, çok zor bir Marsilya deplasmanından da başarılı bir oyunla çıkmıştı. Bir puan almıştı.
Hı hı.
E, yine de Galatasaray'ın avantajına, çünkü üç puan için her şeyi riske edecek bir e, Lazio'yla yani bir puanın yettiği bir Lazio bambaşka. Çünkü oyunculara, rakiplere de baskı oluyor. E, yani sekiz puan şöyle baktığımızda e, aslında hiç fena değil. iki galibiyet, iki beraberlik. E, biz acaba hani sekiz dokuz puanla bu grubu bitirir miyiz? Bitirsek çok iyi derken iki maç kala Galatasaray'ın sekiz puanı var.
Evet.
Yani, e, tabii ki bu maçı kazanabilseydik bugün çok büyük bir adım atacaktık biz grup liderliği için ama, e, baktığımız zaman da, e, bu maçın ben aslında Marsilya'nın kazanmasını istiyordum daha doğrusu veya beraber etmesini ama bir sıfır öne de geçti Marsilya kendi sahasında. Lazio iki bir yapması beni şaşırttı açıkçası.
Evet.
Umarım iki iki olur diye <laughs> temenni edeyim Alper abi. Yani iki iki olursa en azından bizim için.
Mustafa Kanlıoğlu iki iki olacak demiş. Tabii Galatasaray için çok önemli iki iki olması gerçekten de. Ee, Doğuş Dinç demiş ki bence sağ kenarda oyun kurma anlamında Mariano gibi teknik bir oyuncu eksikliği yaşıyoruz. <coughs> Pardon. Ee, sağ bekte büyük ihtimal. Ee, hani demek istemiş sağ kenarda derken.
Yani aslında Yedlin bugün çok da kötü değildi.
Ee, ben Sacha Boey
O
ee, buyur hocam. Hı hı.
Evet. Yani Yedlin bugün oyunu kurma anlamında bence özellikle merkezden gelen desteklerde Morutan'la veya Berkan'la pas alışverişlerinde çok kötü değildi ama e, tabii ofansif anlamda öne çıktığı zaman çok etkili ortalar yapamıyor veya çok birebirlerde çok iyi çalım atıp işte içeriye girip asistandan cutback yapıp kaldı, e, o ceza sahasının penaltı, penaltı noktası etrafına top çıkaramıyor.
Hı hı.
Ya bugün Yedlin'in bence tek hatası vardı. O da goldeki pozisyon hatasıydı bence. Onun dışında gayet iyi oynamıştı ama işte futbol böyle bir şey yani.
Evet, maalesef.
Savunma oyuncusu olmak böyle bir şey yani. doksan dakika iyi oynarsın. Bir tane hata yaptığın zaman o da gol oluyorsa o doksan dakika iyi oynadığın veya e, işte ikili mücadelede güçlü kalmanın bir anlamı kalmıyor maalesef. Yani çok her an dikkatli olmak gerekiyor. Orada e, o da iyi niyetli aslında. Öne doğru koşmaya hani içeriye çek, keserse penaltı noktasında bir tane o boşta oyuncu var. Orada da Berkan o oyuncuyu takip etmiyor.
Evet.
Orada bırakıyor. Hani Yedlin de oraya doğru yönleniyor. O oyuncuya doğru gelirse oraya kapatayım diye ama normalde asli görev o değil. Yani kendi alam, adamını geride arka direkteki adamı kontrol etmesi lazım. Sen onu al bırak, penaltıdaki atarsa golü o senin sorumluluğunda değil.
Evet. Değil.
Yani sen kendi sorumluluk bölgendeki oyuncuyu alman lazım öncelikle. Orada o da onun kendi hani oraya hamle yapayım eğer oraya keserse diye iyi niyetli davrandı ama arkadaki adamı kaçırdı, unuttu maalesef yani.
Evet, özellikle o, o bölge çok kritik. Şöyle bakıyorum an itibariyle de yüz kırk kişi bizi izliyor. elli dört beğeni var. Ee, biliyorum moraller bozuk arkadaşlar ama e, bir de anket yaptık. E, yüz yirmi beş kişi oy vermiş. Galatasaray'ın futbolunu yüzde seksen yedi beğenmiş. E, biz de beğendik aslında.
Hı hı.
yüzde on üç beğenmemiş. E, sizlerden ricamız canlı sohbeti şöyle iki saniye kapatıp birer beğeni bırakırsanız çok mutlu oluruz. Bu yayın biter bitmez Alper Hoca'nın kanalında soru cevaptayız arkadaşlar. iki dakika sonra e, şöyle biraz e, birkaç yorum alalım. Ondan sonra herkesi oraya bekliyoruz. Hocam siz birkaç yorum okuyun. Ondan sonra e, ben de orada sizin linki paylaşayım. Buyurun.
Tamamdır. Ee, Şöyle diyelim. Evet, e, Uğur Nepçan bu maç berabere biterse ne gibi faydası olacak bize demiş. Yani bu maç beraber, berabere biterse şu anda Marsilya'nın üç puanı var normal şartlarda.
Lazio maçı.
Lazio'nun dört puanı var. Berabere biterse Marsilya'nın dört puanı, Lazio'nun beş puanı olacak. Dolayısıyla e, biz e, en yakın rakibimizde üç puan farkı, farkı korumuş olacağız. Bir galibiyetlik bir fark. Ama şu anda Lazio'nun yendiği bir ortamda Lazio ile aramızdaki puan farkı bire düşüyor. Dolayısıyla e, bizim de Marsilya'yla zor bir maçımız olduğunu farz edersek, Marsilya maçında berabere kalırsak, Lazio şeyi yenerse, Moskova'yı yenerse bizim önümüze geçiyor yani.
Evet.
Dolayısıyla her türlü e,
Tabii ki. dokuz puan, on puan. Yani Galatasaray dokuz puan toplamış. Eee, büyük ihtimal ikinciliği garantilemiş bir şekilde, eee, gitmiş olur.
hı hı.
Eee, o da hadi tamam yine mutlu oluruz ama şunu da unutmayın. Eee, bu ligi yani bu grubu ikinci bitirirseniz son on altıya kalmıyorsunuz. Son otuz ikiye kalıyorsunuz ve, e, yani playoff'a kalıyorsunuz. O playoff'u da Şampiyonlar Ligi'nin üçüncüsüyle oynuyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Tabii ki.
Yani o, o çok kolay, e, çok kolay bir eşleşme değil. Evet, e, sevgili dostlar, zaten, e, canlı sohbette de paylaştım. Birazdan şöyle çayımızı tazeleyelim. E, sıcak bir çay alalım. E, birazdan Alper Hoca'nın kanalında Basit Oyundayız. Linki yukarıya sabitledim. Herkesi oraya bekliyoruz. İzleyen herkese çok teşekkürler. Çıkmadan birer beğeni atarsanız çok mutlu oluruz. E, yarınki ve daha sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Teşekkürler Alper abi.